Bakayım Habibe. Habibe yine cıvık oldu. Habibe, Habibe.
Anne bu cıvık mı oldu?
Vallahi cıvık oldu. Habibeciğim özellikle bak, vallahi özellikle çay bardağı koydum ki.
Benim için mi?
Evet vallahi çay bardağı koydum ki.
Gerçekten.
Habibe suyu boca etmesin şunun içine diye ya.
Ama neden böyle yapıyorsunuz? Ben topluyorum anneciğim. Toparlayacağım.
Ama toparla vallahi. Arkadaşların hakkına gireceksin bak. İkidir bu oldu bu. Arkadaşların hakkına girme. Lütfen düzgün yap.
Tamam. Öğreneceğim anne ama bilmiyorum.
Anneciğim çok iyi oldu.
Ama geçen
Habibe bu yaşa kadar öğrenemediysen.
Anne kıvamına bakabilir misin? Ben bitirdim de.
Ama gene koyuyor. Un gene koydu.
Arkadaşlar ben bitirdim hamurumu.
Habibe bu yaşa kadar öğrenemediysen.
Bir saniye Habibe, ben o unu alayım senin yanından.
Habibe gene un koydun ama.
Açarken vereceğim sana.
Ama ben, bu gerçekten olmaz ki. Adil değil yani şu an.
Malzemeden çalıyor.
Benim bildiğim önümdeki
On numara beş yıldız.
O da laf sokturmasın o zaman.
malzemelerden kullanabilirim yani.
Bunu
Ekstra vermeyecek diye düşündüm ben sadece.
altı parçaya böler misin?
Tabii ki.
Eşit bir şekilde altı parçaya bölün.
Biraz daha yoğurayım, özleşsin.
Hamurlarınızı altı parçaya bölün.
Ama bu benim sorunum değil mi? Sonuçta açarken unum yetmeyecek mesela.
Anneciğim bakar mısın? Çok güzel olmadı mı?
O benim sorunum.
Hamur açmış mıydın?
Hayır.
Aferin kızıma.
Evde açmıştım ama.
Ekstra alınmayacak denildi. Ekstra alınmayacak denildi.
Şimdi biz bakamıyoruz.
Kullanılmayacak denildi bu kadar.
Göremiyoruz. Orada bir sıkıntı olmasın.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Biraz daha baharat duysunlar.
Harika. Sen şimdi bunu iyice özleştirdikten sonra
Hiçbir şeyimi beğenmiyorlar da.
Yo, Menekşe güzel yap.
altı parçaya böl.
Sen kendi takımına söyle onu. Bize değil. Biz senin hakkında herhangi bir şey söylemiyoruz.
Gizem senin hamuruna bir bakayım kızım.
Aksine seni savunuyoruz yani.
Benimki iyi anne.
Bakayım. Çok biraz sert bu biliyor musun? Bunu açamazsın. Çok zorlanırsın.
Hamurun çok güzel gözüküyor. Annen sana çok güzel öğretmiş.
Peçete nerede? Peçete.
Bana öğreten kimse yok.
Evet. Annemden baka baka öğrendim ben. Ben gözleme yapıyorum bu arada. Annem yaparken ben de onun yanında yapıyorum.
Aferin sana, aferin sana.
Demek ki bir şeyler kapmışım.
Menekşe geçen gün hamuru kim o zaman tutturamadı?
Habibe bitirdiysen hamurundan kop.
Habibe tutturamadı.
Yok yok, bu tarafta da tutturamayan vardı.
Dans ediyordunuz hamur.
Bir altı eşit parçaya böl. Bana bakın.
Kızlar dinleyin.
Şu tavanızın büyüklüğünde açacaksınız. Bu tavanın içine sığmalı. Ne küçük kalmalı ne büyük kalmalı. Bu tavanızı örnek alın. Yoksa tavalar kafaya.
Yoksa ne?
<laughs> Baya bir tık daha büyüt.
Anne şu boy iyi mi yani size göre? Biraz daha büyütüyorum.
Bayağı konsantre olmuşsunuz. O zaman değişin bakalım. Şeyda, Şeyda sana ne oluyor?
Otur.
Tek elle mi açacaksın hamuru?
Anne unuttum. Şeyda'cığım sen buraya.
Otur yerine.
Buraya canım.
Bak bebeğim bu boy.
Şeyda nereye gidiyorsun?
Önce bas.
Elimle açıyorum.
Unu, unu birazcık at. Önce iyice bas, tamam mı? Sonra düz düz, düz düz.
Sonra da.
Çevir düz.
Daha büyük.
Anne ya. Onu ben birazdan değişti büyütemez miyim?
Bak çok güzel açtım hamuru.
Ama biraz küçük.
Açtım diyorum, yaptım. Sen çok güzel açıyorsun.
Neyi küçük?
Hamurlar.
Ununu koy, yapışmadan yap yavaş yavaş.
O ne kadar büyür biliyor musun sen?
Ama ben nasıl büyüteyim bu kadar?
Değişmeseydik iyiydi. Ben çok iyi açardım.
Büyütürsün, büyütürsün. Geçen sefer açtırmadın mı? Katmer yapmadık mı seninle?
Yaptık da.
Yapamadılar.
Yo çok güzel.
Tezgah.
Hamur açmada burada ben bir numarayım.
Bir kere bizimkinin tadı efsaneydi.
Benim kızlarım hepsini yapar. Geç, geç, geç. Bastır biraz kızım. Bastır, bastır.
Ben zarar vermekten korkuyorum ona.
Yok, zarar vermezsin.
Canı yanmasın. Nazik nazik.
Tamam, tamam.
Kıyamam ben buna. Çok yumuşak zaten. Kalbi kırılabilir her an.
Allah'ım ya Rabbim.
Elim ağrıyor.
Evet, evet. Altını da Gizem.
Bence bir tık oldu ki bu.
Şey Esra, altını da humluyor musun?
Evet şöyle.
Altını üstünü unla yapışmasın.
Tamam, tamam. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Aysu çok güzel gidiyorsun. Evet Aysu yüz yuvarlak oldu. Harikasın.
Hayatımda ilk kez hamur açıyorum.
Aysu hafiften tekrar bir un at ama çok azıcık. Yapışmaması lazım. Bak her tarafına yay unu.
Her tarafına mı? Bu çok zor bir şey.
Çok kolay, çok güzel. Bak elin harika oldu.
Ben ne öğretmiştim?
Ne öğretmiştin?
Oldun yani.
Kızlar, kızlar, kızlar.
Evet anne.
Benim kahve saatim geldi.
Gidiyor musun?
Hamurlarınızı açana kadar bir kahve içip geleceğim. Tamam mı? Hadi bakalım. Eller çalışsın.
Esra.
Hadi bakalım.
Dola hayatım biraz.
Bebeğim elim ağrıyor diyorum. Niye anlamıyorsun ya?
Yapamıyor musun?
Eli acıyor, eli.
Aysu altına un koy Aysu.
Şişliğini ama şişliğini görmediniz mi ya?
Altına kaldır hamuru. Kaldır koy. Evet çok az, çok az, çok az, çok değil. Gel o. Aysu hamuru yaysana altı Aysu.
Aç, parmağını açamıyor.
Tam yapamıyorsan eğer zorlama o zaman.
Böyle mi?
Anneden
Hayır elimin halini biliyorsun.
Nasıl rahatsan öyle yap. Yapabiliyorsun zaten şu an.
acaba rica etsek değiş yapabiliyorlar
Gayet iyisin.
Bence bu büyüklük iyi.
mı?
Bir tık daha. Evet. Hadi Aysu en hızlı sensin.
Aysu gerçekten iyi gidiyorsun.
Üçüncüyü bitirdin. Koy onu dördüncüye geç Aysu.
Evet. Aysu çok iyisin, bravo. Aysu harbiden süper.
Aysu dördüncüye geç. Koy onu da süpersin. Öyle kal.
Güzel, sen biliyorsun işini zaten.
Kübra, burada senin yüzüne gülüyorlar da arkandan konuşuyorlar.
Yapıyorsun on numara.
Kim konuşuyor?
Haberin olsun.
Pardon.
İzleyelim istersen.
Ama onlar ikisi de çok güzel açıyor.
Neyi?
Görelim.
Aa.
Ne ya?
Ne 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 bir daha söyle, ben duymadım pardon.
Ya onlar şöyle.
Şimdi buradan Kübra'nın yüzüne gülüyorsun da gülüyorsunuz da arkasından konuşuyorsun.
Ama ben demiştim.
Samimiyetsiz bir grup.
Yo biz asla öyle bir şey yapmıyoruz.
Ay.
Ama ben demiştim.
Mutlaka biliyordur kendisi.
Tamam görelim mi o zaman? Hadi
Mutlaka biliyordur.
Yani biz birbirimizin yüzüne söylüyoruz zaten her şeyi.
görelim o zaman.
Kızlar, biberler çok güzel değil mi?
Evet ya, iyi ki toplamışız bunu.
Ay evet vallahi.
Oyunda kazandık ya, içim rahat.
Kübra sürekli bir üstünlük çabasında değil mi?
Sürekli bir akıl hocalığı yapmaya çalışıyor.
Ablalık yapmaya çalışıyor sanki bize.
Yani çok bilmişlik taslıyor. Hani
Hayır bugün de piyano mu bir şeyler çaldı orada. Neydi o?
o da çok saçmaydı. Şov yaptı. Yanlış anlamayın ama ben şunu bile düşündüm. İkili mi oynuyor acaba diye.
Keman mevzusuna gelince evet sabah çok erken saat ama şöyle bir durum var, ben de çalıyorum. Hani sabahları insanların zihni gerçekten daha açık oluyor.
Keman o kadar odasında duruyordu başın ucunda. Gidip kaç gündür çalmadı, bugün çalacağı tuttu, şaşırdım.
Biz kazanıyoruz şu an, öndeyiz yani belli.
Konuşalım.
Altın meselesi.
Evet, aynen biz kazanacağız. Kesinlikle başka bir ihtimal yok.
Ben Kübra'nın altında tartışacağımı düşünüyorum bizimle.
En çok performansı kim gösteriyorsa hak olarak onun alması gerekiyor. Hani hiç yapmadan da ben kusura bakmayın ona altın vermem yani.
Bir şey söyleyeceğim. Ben gittim kümese. Neden Kübra gitmedi, görevi yapmadı?
Bunları ne yapacağız biz kızlar? Ne?
Dolma.
Dolma mı?
Dolma yaparız.
Ama dolma için küçük değiller mi?
Olsun. Tadı çok güzeldi.
Bence ne yapalım biliyor musunuz? Salçalık yapalım.
Gerçekten biz de
Tebrikler.
Sizden yaş
alkışlıyoruz.
Hani konuşmuyordunuz?
olarak büyük birine bu kadar yani ağır konuşmanı hiç yakıştıramadım.
Pes size pes diyorum, başka bir şey demiyorum.
Burada yarışmaya geldik. Yaşlarımızı tartışmaya değil Habibeciğim.
Yo, yaşlarını tartışmıyorsun ama saygı diye bir şey var.
Biz saygı duyuyoruz
Demek.
Çok iyi bir takım değil miydi
zaten.
Şov yapıyor demek ne demek mesela
arkadaşlar bunlar? He?
E şov yaptı, çok
takımındaki
Ya siz kazanıyorsunuz,
konuşuyor.
Bir kapatın çenenizi artık. Biz konuşabiliriz.
kazanıyorsunuz, kavga ediyorsunuz.
Kızlar bana bir müsaade eder misiniz lütfen?
müsaade senin hayatın var.
Tamam bekleyin. Sizinle de konuşuruz. Sizinle de konuştuklarımızı
Bence de sizin
Kübra, o gün seninle de burada
biliyoruz.
konuşmanız lazım zaten.
bir tartışma yaşadık. Herkes de bunu biliyor, gördü.
Ama hani bu arkamdan olması bu konuşmanın.
Konuşmak, konuşma konusunda sürekli evet laflarımızı bölüyorsun, bir araya giriyorsun. Bir şekilde hani anlatamıyoruz mesela. Karşı tarafla ben iletişime geç, geçmeye çalışıyorum atıyorum ki bir şey oluyor.
Tamam biz bu konuyu geçen gün tartıştık Gizem.
Bunun tartışmasını yaptık.
Olay şu. İkili oynamak ne?
Sonrasında da biz bunu konuştuk.
Ben nerede ikili oynuyorum Gizem?
Sonrasında biz bunu konuştuk.
Hayır kızlar ben nerede ikili oynadım size? Nerede ikili oynuyorum?
Kübra ablalık
Yani
Kübra, ablalık
yapmaya çalışıyorsun ama bazen.
e kızlar bazı yerlerde yapmam gerekiyor.
yapıyorsun.
Benim işim zaten bu, mesleğim bu.
Ama biz abla aramaya gelmedik buraya.
Abla olarak değil. Abla olarak değil. E bazen birbirimize giriyoruz, bazen başka bir şey oluyor, tutarsız oluyoruz.
Yani benim ablaya hiç ihtiyacım yok.
Ne iş yapıyorsun?
Evde üç tane ablam var zaten.
Canım ablalık yapmıyorum ben kimseye.
Ablalıktan para alıyor musun?
Alayım mı? <laughs> Söyleriz, verirlerse alırız.
A, meslek falan dedin de ne bileyim.
Hayır, ablalıktan almıyorum.
Ya mesela bazen çok yükseliyorsun karşı takıma.
Motivasyon, moral.
Evet, mesela şu anda yapıyorsun.
Sonra bir anda duruluyorsun. Hani ben bunu ikili olarak düşünüyorum.
Hayır. Ne iş yapıyorsun?
Neyden ikili? Karşı takımla mı gireyim ben Gizem?
Evet.
Ne iş? Ne iş? Ne iş yapıyorsun?
İşim mi ticaret? İnsan sarrafıyım.
Ablalık hani?
Gerçekten öyleyim kızlar.
Ablalık mı bu?
İnsan sarrafıyım. Çok iyi tanıyabiliyorum insanların gözlerinden, bakışlarından.
Kübra'cığım ama daha takımını çözememişsin. Senin senin önden e, senin sen yani yanında
Ya çözdüm. Kızlar biz bu zamana kadar kavga etmedik. Ben de etmedim, onlar da etmedi.
Çünkü hiç
Çünkü bu
Biz şu anda
oyun kaybetmediniz.
bizim sorunumuz. Önce ben bir kızlar lütfen müsaade edin.
Bir kere kaybettiler.
Ya biz
Ya biz ilk önce aramızda halledelim sorunumuzu.
Lütfen. Bak yeter lütfen.
ama bir şey soruyorum sana, farkında mısın?
Sormayın, müsaade etmiyorum, sormayın. Ben burada devam etmek istiyorum şu
Dur şu anda çok sinirli,
Herkesin burada
an. Ekibimle bir konuşayım.
gergin.
rahatsız olduğu tavırlar vardır.
Üzerine gitme bence.
Senin vardır benimle ilgili, Nur'un vardır ya da onun benimle vardır.
Hepimizin birbiriyle ilgili yorumları var.
Anladın mı? Herkesin birbiriyle vardır. Ben zaten o gün artık burada patladım sana karşı.
Hani konuşmama izin vermiyorsun. Bunu hep yapıyorsun mesela.
Tamam kızlar.
Bunu hala da yapıyorsun.
Hiç sorun değil. Hiç karışmıyorum.
Devam ettiriyorsun.
Bundan sonra o zaman ben hiç konuşmuyorum.
Ya
Karışma, evet karışma.
Tamam, hiç konuşmuyorum.
hayır şöyle bir durum
Karı gerçekten
Sorun yok.
Bence
ama şöyle bir durum var.
karışma.
Kübra'cığım seni e, susturmaya çalışıyorlar. Kendileri güçlü gördükleri için seni susturmaya çalışıyorlar.
Aynen ya, bir şey söyleyeceğim kızlar. Rahatsızsanız, yok yok gerçekten
Sen de bu oyunlara gel işte bak şimdi seni biliyorum.
Oyunları değil, ben kendi gördüğümü söylüyorum.
rahatsızsanız e, bugün final günü benim ismimi yazın, tamam?
Objektif olmaya çalışıyorum.
Benim ismimi yazarsanız ben giderim
Kübra sizden daha güçlü olduğu
Ne alaka ya?
ama
Kübra'nın
Ne alaka?
Ya buna
çok ciddiyim.
Gizem,
Hayır.
nereden geldin? Biz bir takım değil miyiz?
Bugün final kızlar,
Biz takımız
Ya
yazarsınız biz kaybedersek.
sonuçta.
Yapacak bir şey yok.
arkadaşlar şu an tam rahatsız olduğunuz şeyleri bir saniye.
Ben tamamen iyi niyetimden yardımcı olmaya çalışıyorum.
Gizem.
Birbirinize girmeyin bu kadar.
Rahatsız olduğunuz şeyleri söyleyebilirsiniz.
Girmiyoruz.
Bu gayet normal. Herkes herkesi sevmek zorunda değil zaten. Ama şöyle bir durum var.
O an üçümüz oturduk ve
Sonuçta biz bir
Ben de siz
konuştuk.
dakika.
konuş.
Takım olarak zaten iyiyiz değil mi? Önemli olan bu zaten.
Evet, önemli olan bu. Güçlüyüz ve kazanıyoruz.
Önemli olan bu.
Önemli olan bu.
Anladınız mı?
Oo, birbirinize giriyorsunuz işte.
Takım olmak için takım.
Biz birbirimize girmiyoruz.
Aynen böyle.
Hayır.
Giriyorsunuz şu anda.
Biz hala bir takımız. Biz sizin gibi değiliz
Nur
Böyle
kızlar.
hayatım sen güçlü
devam edin.
Şu an düğüm oldunuz.
olabilirsin ama
Çözün bence birbirinizi.
Önce birbirinizin arkasından konuşun, sonra
işe yaramıyor yani.
Pardon.
birbirinize girin.
Sizi ne alakadar ediliyor?
Haline üzüldüm sadece.
Kimin?
Seni güçlü gördükleri için ekarte etmeye çalışıyorlar.
Üzülecek hali. Canım sen üzülme ya benim halime. Benim halimde asla sen üzülme.
Farkında mısın?
Gerek yok.
Bir dakika Kübra. Şu kapıdan dışarı çıktığım dakika sesiniz ta nerelere kadar geliyor kızım ya.
Susmuyorlar ki.
Hiçbiriniz susmuyorsunuz maşallah.
Siz oklavayla bizi döversiniz de gittikten sonra konuşuruz.
Maşallah hiçbiriniz susmuyorsunuz. Size ceza olarak sürenizi kırk dakikaya indirdim. Hadi bakalım çalışın.